Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni oyun yükledim ve şimdi nereden, hangisi ya? Ha, şundan başlıyoruz. Buraya baktım. Ben bakmadan önce aklıma geldi video çekmek. O yüzden sizlerle beraber bakacağım. Hadi be. Gel artık. Arkadaşlar bu Minecraft oyunları 2 saat gel 2 saate zor geliyor. Bir vurdum kırıldı. Böyle tablo mu olur? Dıt. Bura nere? Ha, galiba bura tuvalet. Aa, bu ne? Tuvalet galiba. Tuvalete şey mi koyulur? Arkadaşlar dokunuyorum kırılıyor tablolar. Şimdi şuraya bakalım. Bura nere? Bura galiba koridor. Koridor diyorum. Ya işte depo galiba. Ben şimdi nereye gitsem? Kır şunu. Şimdi bir yukarı çıkalım. Bura mutfak. Ben hep bunu isterdim. Nasıl yapılıyor? Galiba bu başka bir şey. Şimdi bir mutfağa gezelim. Burada da havuzumuz var. Burada da denizimiz var. Denizimiz işte güzel bir deniz. Ben bu arada niye hayatta kalmaya geçtim? Yaratıcıya geçeyim.
Şöyle bir uçalım. Bir şuraya gelelim. Bura galiba balkon. Balkonda oturma yerlerim olur. Galiba olur. Burada niye butonlar var? Gece gibi gözüküyor. Ha, gece oluyor. Zırt. Gece oldu. Bekleyin, şimdi çok iyi bir şey yapacağım. Bu evi canım patlatmak istiyor. Yani çok eğlenirim ama patlatmayacağım. Ama bir yeri patlatacağım. Ağaçları. Bekle o zaman şöyle. Şuralarda. Şuraları patlatayım. Bu niye patlamıyor? Çakma patlatıyor ya TNT'yi. Bekle. Sıkıntı var. Dıt dıt. Sıkıntı var mı? Niye patlamıyor? Bekle. Af.
Heh. Patla. Ah, çok güzel oldu. Patlamıyor bu. Şimdi ben ne alayım? Su. Su nerede? Su. Bekle şimdi nereye döksem? Şuraya da su dökeyim. Ama bu bebek havuzu böyle mi olur? Şöyle. Taşar biraz. Biraz dedim ama çok değil. Şimdi nereye gitsem? Bu arada annem geldi. Dı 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 da. Normalde galiba TNT ile patlamıyor bu. TNT galiba böyle patlamıyor. Ama bana böyle öğretti Minecraft'lar. Ben hep videoları izlerdim. Bakın şimdi elmaslar, zümrütler, her şeyle ne yapacağım. <gasps> Voleybol. Ben burayı futbol yeri zannettim. Kırsam futbol olur. Şimdi galiba koşu yarışı yeri. Yo. Ama biraz daha büyük olması lazım. Aa, elim. Elim kanıyor. Ay kanamıyor da yara. Çok acıyor. Nerede? Şurada yukarı nerede? Futbol.
Alın futbol yeri niye yok? Niye futbol yeri yapmadınız? Burası futbol yeri olacak. Ya ben bu elmaslarla, zümrütlerle hiçbir şey yapamam. Kolu da du da duymaz amina muna muna. Hadi be. Bu yoşa şa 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 şa. Aykın yo ya mega kokayno koyagayımı aşkık. E yatak nerede? <laughs> İnsan şuraya ışık koyar ya. Ben şuna bir şey yapayım. Domuzu öldüreceğim. Domuz etini pişireceğim. Ve gebereceğim. Sırt. Altını pişireyim. Aa, bununla bunu pişireyim. Ne oluyor? Sonuç bilmiyorum ben sonucu falan. Aa, az kalsın videoyu kapatıyordum. Yanlışlıkla. Na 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 ni no. Na ni ni na ni ne ne na na no na no ni no. Şimdi ne alabilirim? Bu ne ya? Ben bunu bilmiyorum. Bu ne? Bir içebilir miyim? Peki. Oyunda böyle bir şey mi var? O zaman zengin oldum Ferdane. Zengin oldum Ferdane yaparım. Öyle bir şey varsa. Zırt çok iyi. Ecart cürt. Ecart cürt. Ha burada.
Altın. Altın nerede? He? Altını da yanına koysaydınız. Hayır. Bura oyun alanı olsun. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Yorumlara yazın. Zaten önceden yorumlara yaz. Ay, sonradan yazacaksınız. O yüzden bilmiyorum nereye gideceğim. Yazın ama. Siz bile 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 yazınız. Yazın. Yazınız diyorum, yazın. Nara 30'du şarjda. Nara düştü? Ya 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 yo yo kutu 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 kutu. Ben niye böyle şarkı söylüyorum? Sabah oldu mu? Buradan su geliyor, o yüzden yapmamız lazım. Su azaldı. Zırt şaka yaptım. Gemi. Gemiyi hiç görmedim. Uy. Ah, kulağım anne. Anne. Koluma yara bandı takar mısın? Ama çok acıyor. Daha çok mu?
Çok acıyor. Tamam tamam. Lütfen dikkatli olun yazacağım. Dikkatli olun. Un. Un. Nun. <laughs> Tamam oldu. Lütfen dikkatli olun. Ne olur. Ne yazmışım diğerine? Lütfen dikkatli olun. Ağzımla diyeyim. Lütfen dikkatli olun. Neyse böyle olsun o da. Ne olur. Ben şunu yanlış yapmışım. Ne olur. Anne. Sen niye hazırlanıyorsun? Nereye? Çarşıya. Unuttum.
Keşke bu evi patlatsam. Dayanamıyorum artık, patlatacağım. Tınt yazsam acaba çıkar mı? TNT. TNT. Nani ne yerlerde vica nani mico. İleri geli. Geli ileri. Geli geli. Nasıl yapılıyordu şey? Aa bak yine aynı bug'a girdi. Aa bug'da kaldı. Ankara'nın muzları da boklum boklum yolları. Ne zaman ki gelirsin ne? Oradan hangisi ya? Ben Void'ını çağırmak istiyorum. Void'ın, Void'ın. Acaba bu mu? Başka bir yerde deneyeyim. No, ne olur ne olmaz. Penguenmiş bu. Ya oyunda penguen mi var? Git. İşkence edeceğim sana. Sana da edeceğim. Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Çok iyi oldu. Sana. Bakın size iyilik yapıyorum, ne güzel.
Şimdi ben videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ne yazdım? Like atın. Yani at yazdım. Şimdi kalp yapıyorum. Abone. E yazamadım. Bye bye. Like atın. Abone de olun. Bildirimleri de açmayı da unutmayın. Gerek yok ama siz de açın yine de.